Sosyal Güvenlik Kurumu özel hastanelerle ilgili önemli bir düzenleme yaptı. 1 Ocak'tan itibaren hastalardan gelen şikayetler değerlendirilecek ve fazla para tahsil ettiği belirlenen özel hastaneye ceza kesilecek efendim. Cezanın miktarı fazladan tahsil edilen miktarın tam 5 katı.
Sosyal güvenlik bir kere özel kuruluşları tamamen ceza bataklığına soktu. Sürekli ceza yiyor zaten. Böyle cezalarla biz bu anlaşmaları zaten yürütemeyiz.
Özel hastanelere 2017'den itibaren fazla para cezası geliyor.
Ya neyi veriyor da neyi alıyor? Ben de onu şaşırıyorum.
Sosyal Güvenlik Kurumu özel hastanelerle sözleşme şartlarında değişiklik yaptı. 2017 itibarıyla hastalardan fazla para tahsil eden hastaneye şikayet etmesi halinde ceza kesilecek.
Sözleşmedeki değişikliğe göre eğer özel hastane hastasından fazla para alırsa aldığı paranın 5 katını SGK'ya ödemek zorunda kalacak. Eğer ödemezse de bu ceza 10 katına çıkacak.
Yani vatandaşa diyelim fazla para aldınız. Size aldığınız farkın 10 katı kadar ceza kesiyor. Diyelim parayı iade ettiniz. Yani yanlış yapmışım, özür dilerim dediniz ve iade ettiniz. Yine 5 katı kadar ceza kesiyor. Bir de iade ettiğiniz halde vatandaşa iade edilirse sizden tekrar kesinti yapılıyor. Böyle bir ceza olur mu?
Olursa güzel olur tabii de. İnandırıcı gelmiyor bana. 5 katı bir de.
Özel Hastaneler ve Sağlık Kuruluşları Derneği sözleşmenin kendilerini zora sokacağını söylüyor.
Güven zincirimizi daha yeni yeni oturtuyoruz. Tekrar bu kırılmaya yol açardı. Herhalde bizi tekrar zengin azınlığın hastanesi olmaya itmeyeceklerdir diye düşünüyorum.
Özel hastaneler dertli ama vatandaş durumdan memnun.
İyi. Güzel ya, en azından hata yapmazlar daha doğrusu. Çok iyi olur.
Bence de daha iyi. Bizim dişimize gelir yani.
Alternatif ya da